Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi hangi destandan başlasak bilemiyorum. Destan diyoruz yani halka arz hisselerinde özellikle Patek ve Limak Doğu Anadolu Çimento'nun gösterdiği performans. Hani bizim o aylarca beklediğimiz şeker yatırım menkul değerler, Sur tatil evleri, Avrupa Kent, G O şirketleri bu gibi hisselerin performansının yanında gerçekten pırlanta kalıyor. Gerçekten biz de destan diyoruz. Patek'in gösterdiği bugünkü tavan gerçekten de hani ilerisi için Pasifik Donanım Yazılım'ın birçok küçük yatırımcıya uzun vade portföyde bulunacağını göstergesi gibi bir şey. Çok çok bir defa taban gitti. Sonra tekrar tavana bağladı. Bugün tekrar tavan kapatmayı bildi arkadaşlar. Borşeker artı dörtte kapattı. Limak artı dörtte kapattı. Alves, Oba, Artemis, Mogan bunlar hep tavan kapatmayı bildi arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda Mogan birinci tavanını otuz yedi milyon lot alış emriyle kapatmış bugün. Artemis Halı dördüncü tavanını yirmi bir milyon lot alış emriyle kapatmış. Gayet iyi. Oba Makarna beşinci tavan otuz beş milyon lot alış emri var. Alves Kablo çok popüler. Çok konuşuluyor. Çok soru geliyor. Çok yorum geliyor. Alves Kablo'da altıncı tavan kırk üç milyon lot alış emri var. Ve Patek dokuz yüz seksen bir bin lot alış emriyle akşam kapanışını yapıyor arkadaşlar. Limak Donanım Çimento dediğimiz gibi artı beş nokta yedide kapatmış. Karanlık odada olan olmuş tekrar biliyorsunuz. TradingView'de on beş dakika gecikmeli geliyor veriler. Şöyle bir baktığımızda Artemis yirmi bir milyon lot alış emri dördüncü tavan. Oba Makarna otuz beş milyon lot al-, alış emri beşinci tavan. Alves altıncı tavan kırk üç milyon lot alış emri. Kapanışlar bunlar ve Pasifik Donanım Yazılım dokuz yüz seksen bir bin iki yüz altmış sekiz lot alış emriyle kapatmış. Gayet güzel. on yedi mi artık on sekiz mi kaçıncı tavana gittiyse. Mogan birinci işlem günü birinci tavan otuz yedi milyon lot alış emri var arkadaşlar. Mogan'da şu Patek'in bakın alım satımları halen bir lot, yedi lot, bir lot, sekiz lot, iki lot, sekiz lot. Bir tane elli lot var şurada garantiden. Güzel, güzel. Gayet iyi. Ve, ve, ve bugün Perşembe, her zaman söylediğimiz gibi biz yine S P K'nın bültenini yenileye yenileye F beşe basa basa bir olacağız desek yeridir. Biz bugün S P K'yı takip edeceğiz. Ben yeni bir halka arz onayı bekliyorum. Ben Ferbis bekliyorum inşallah. Ben mikro yazılım bekliyorum inşallah. Netget yazılım bekliyorum inşallah. Yani beklediklerimizi az çok biliyorsunuz. Bugün gündüz de paylaştığım bir video S P K'nın kapısında kuyrukta olanlar diye. Orada dört gözle beklediklerimiz diyerek biz yenilemeye devam edeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Bugün ben yeni halka arz bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.